Evet arkadaşlar merhaba. Note on iki Pro Plus'ta F R P işlemi nasıl yapabileceğiz arkadaşlar, onu anlatacağım. Öncelikle cihazımızı bakın şu şekilde cihaz kurulum ekranında bir tane pin, pin numarası olan bir tane arkadaşlar hat giriyor, hat takıyorsunuz, tamam mı? Taktıktan sonra acil aramaya tıklıyoruz. Ama öncelikle arkadaşlar Wi-Fi'ye bağlı olmanız gerekiyor. Evet, buradan kişileri aç arkadaşlar, tamam mı? Kişileri açtıktan sonra şuraya bir tane arkadaşlar isim yazıyorsun. Mesela şöyle sallayın. Mobil numarasını OK diyorsunuz. Mesaj kısmına geliyorsunuz. Buraya w w w nokta youtube nokta com tıklıyorsunuz. Evet, şimdi buraya tıklıyorum. Bakalım açılacak mı? Evet arkadaşlar geçtik. Eğer YouTube'a açarken YouTube güncelleme hatası alırsanız arkadaşlar cihazı el formatını tekrardan yapacaksınız, tamam mı? Hesap olmadan devam et diyorum. Devam et diyorum. İzin var. Şuraya V N ROM dedim. Açılan ilk sayfaya giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar Setting'e tık. Setting Open diyorum. Evet, cihaz arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonun sürümü M I U on dört sürümü arkadaşlar. Note on üç Pro Plus beş G. Burada arkadaşlar şimdi ek ayarlara bakalım. Burada bir şey arıyorum şu anda. Heh, ikinci alan. En sevdiğim yer arkadaşlar. En sevdiğim. İkinci alanı aç diyorum. Devam et. Devam et. Kısa yol. Devam et. Şimdi oluştur diyelim. Tamam diyelim. E, pardon. Şifre oluşmaya kadar atla diyorum. Evet. Cihazımız açıldı arkadaşlar. Ama tabi bundan sonra birkaç adımımız daha mevcut. Şimdi öncelikle cihazımızı yeniden başlatıyorum. Hat çıkık içinden. <clears throat> Evet, cihaz açıldı mı? Evet, sadece işlem bu kadar değil arkadaşlar. Devam ediyorum. Yani bitmedi hala. Ayarları tıklıyorsunuz. Buradan ee, telefon hakkında, pardon, şuradaki M I U sürümünü bir geliştirici yapalım kendimize arkadaşlar. Ek ayarlardan geliştirici seçeneklerine giriyorum. Burada O M kilidini etkinleştir diyorum. O M kilit açma etkinleştirdim. Şimdi arkadaşlar şuradan ee, sıfırlama ekranına gireceğim. Nerede bu? Güvenlik değil. Şuraya, neyse şuraya sıfırlama yazalım. Sıfır. Yani fabrika yazalım arkadaşlar. Fabrika. Fabrikalarını sıfırla diyorsunuz. Tüm verileri sil. Fabrikalarını sıfırla diyorum. Bekliyorsunuz. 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 iki, bir, ileri. Tamam diyorum. Evet, şimdi cihazımız yeniden başlayacak arkadaşlar. Şimdi buradaki arkadaşlar amaç şu: cihazı biz ikinci alanda çalışır hale getirince Google hesapları ve Gmail hesapları ekranda görünmediğinden dolayı ben bu ikinci alandan cihaza format attım. Sanki cihazın içinde Google adresleri yokmuş gibi format atınca cihazın kafası karıştı tabi bu sırada. Sanki cihazın içinde Google adresleri yokmuş gibi kendine format attı ve bu şekilde bütün hesapları kaldırmış olduk arkadaşlar. Bu bir e, Redmi'nin bir açığı arkadaşlar. Bu ikinci alana ulaşarak cihazın e, Google hesaplarını silebiliyoruz. Burası bir iki üç dakika sürecek.
Evet, cihazımız açılmak üzere arkadaşlar, bekleyelim. Şimdi kurulum ekranı çıkacak. Birkaç adımımız kaldı. Onları yaptıktan sonra arkadaşlar cihazımız Note on üç Pro Plus beş G cihazımız. M I U I on dört sürümü. Burada marka model çok önemli değil. M I U I on dört sürümündeki e, eğer ki iki tane yöntem var. Birisi buradan yukarıdan bildirim çekerek ayarlara ulaşabilmek. E, buradaki açık kapatılmış arkadaşlar bunda. Şimdi biz ne yaptık? Diğer ikinci açığı e, keşfedip uygulamasını yaptık. Güzel Türkçemizi seçiyorum. İleri diyorum. Kabul et. Geç. Atla. Atla. Kabul et. Kabul et. Geç. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımızı <laughs> bu şekilde kopya şey bütün her şeyini kaldırıyor. Hesaplara bakalım. Bakın şimdi. Hesaplarda bakın boş arkadaşlar. Herhangi bir şey yok. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Bizi takip edenlere buradan sevgiler, saygılar. M I U I on dört sürümündeki ikinci güvenlik açığı arkadaşlar. Bu sayede Google adreslerini, şifrelerini bilmiyorsanız ancak bu yöntemle açabilirsiniz. Kanalımda M I U I on dört sürümünün ikinci kırma yöntemi taktiği mevcut. Oradan da onunla da yapabilirsiniz. Bu, e, en son çıkan yani açık. Bunu bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Güncelleme alan M I U I on dörtlerde bu şekilde işlem yapıyoruz. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım birilerinin işine yaramıştır. Herkese geçmiş olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ee, Zircon modeli yani Note on üç Pro beş G cihazını e, arkadaşlar korumasından dolayı D F T ya da bazı şeylerini açamıyorsunuz. Yetkili istiyor. O yüzden elle açmanız gerekiyor. Böyle bir durumda söz konusu. O yüzden biz de elle açmak zorunda kaldık. Görüşmek üzere.